Hepinize merhaba arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yine sesi açık unutmuşum. Arkadaşlar bugün ne oynayacağız Top Eleven'ı. Bugün arkadaşlar şeydeyiz, ligde hala birinciyiz. Ve hala devam edeceğiz şampiyonlar turuna. Arkadaşlar bu benim için gerçekten çok güzel bir video konusu oldu. Çünkü ben video konusu bulmakta zorlanacaktım tabii ki. Bu benim video konularımdan birisi oldu. Sıra sıra gösteriyorum maçları. Şimdi öncelikle bonuslar, bonus değil de fizik merkezine bir bakalım. Kondisyon çok düşük oyuncularımız var ama sorun yok. Hepsini seçeceğiz. Çünkü gerçekten fena halde düşük oyuncularımız var. İki tane aynısından koydum. Uzun koşu yapmayalım. Gelme yapalım. Pas ve koşu ve şutu iki kere koydum. Hadi bakalım başlayalım. Kondisyon tamamlamaya da çalışacağım arkadaşlar bugün. Çok fazla şey harcayacağız. Yeşil olan şeyden. Kondisyonları yapandan. Şimdi arkadaşlar bunu hemen yaptık. İlk antrenmanımız bitti. Evet, güzel. İlk antrenman bence verimli geçti. Çok iyi oynamamız gerekiyor bu maçta. O yüzden pas, koşu değil de beceri alıştırması. 3 kere antrenman yaptırmaya çalışacağım. Bence yeter. Depar atma. Mekik koşusu. Bakalım ne kadar gidecek kondisyon. Sorun yok. Biz zaten kondisyon dediğim gibi harcayacağız kondisyon şeylerinden. Evet. Bir kez daha deneyeceğiz. Yani bir kez daha antrenman yaptıracağım. Sonra arkadaşlar. Ama ben niye kaleci antrenmanı? Yanlışlıkla tıkladım. Neyse. Önemli değil. Şimdi hemen arkadaşlar bir tane daha yaptıralım. Şut tekniği. Duran top kullanma. Kaleci antrenmanı ortaları. Ha, kaleci antrenmanı da koyalım bir tane de. Çünkü kalecimizin de gelişmesi gerekiyor. Isınma da yapalım. Başla diyelim. Bir tane verelim, şunu yapıştıralım diyecektim. Hadi bakalım. Tamam, bence bu bana yeter bu antrenman seviyeleri diye düşünüyorum yani.
Tamam. Gerçekten güzel. Bu kadar yeter. Şimdi gidip kadromuzu da şey yapalım. Biraz durdurabilirim. Maçı tabii bu ne kadar uzun bir video olur bilmiyorum. Şimdi senin bir sakatlığın nasıl bilmiyorum. Neyse onu geçelim. Şimdi bir saniye durun. Bir kondisyon verelim buna. Çok düşük kondisyonu olanlar lazım bana. Kondisyonları göstermesi gerek. Bana bu. Bunun inanılmaz düşük. Ay bırak şunu. Ne oluyor ya? Tıkla. Heh. İki tane verelim buna. Sakatmış ama sorun değil. Sakat gösteriyormuş. Buna da iki tane verelim. Çok önemli bir maç arkadaşlar bizim için. Butin'e de iki tane verelim. Bayağı bir 60'larda oyuncumuzun olması gerekiyor. 62. Bir de arkadaşlar kırmızı kartları galiba oynatabiliyoruz şeyde. Ne deniyor sonra? O şeyde işte. Şampiyonlar turunda. Bu bana yeter. Heh, bu tamam. Bir şey soracağım. Bizim bundan daha iyi oyuncumuz yok muydu? Bonafe'den. Şay kaç? 68. Bu kaç? Ha. Bonafe'den yok ya herhalde ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar neye basmadık daha? Buna bastık mı? Bastık. Aa, bu yeter ona. Buna da basmamışız herhalde. Tamam. Şuna bir kez basalım ya. Bonafe zaten kötü oynuyor biraz. Buna da bir tane basalım. Tamam, bence bu kadar yeter. Kalafi'yi de unutmam gerekiyor. Çok düşük, çok düşmüş oyuncularım var ya bu sezon başında. Kalecim, bunu da yükselteyim biraz, oynasın yani kaleci de. Tamam arkadaşlar, artık hazırız. Artık hazırız. Geçelim maça arkadaşlar. Şampiyonlar Turu etkinliğine basıyorum. Şimdi oyna diyor. Arkadaşlar bir de bizim bir şeyini kontrol edeyim bir saniye arkadaşlar. Bir saniye, şu gelmiş. Güçlendirme laboratuvarı. Ücretsizmiş. Bunları sonra alacağım.
Tamam, başlıyoruz. Ne unuttuk ya? Bir şey unutmadık herhalde. Evet arkadaşlar. Başlıyor maç ve başladı. Evet. Bütün antrenman seviyelerimiz 6 iken maçımızı başlatıyoruz. Sert hücum yine. Artık klasik olacak oyun tarzımız. Sert hücum diyoruz. Hücum diyoruz ve hücumumuza başlıyoruz. Milano Devils'e karşı başladık arkadaşlar maça. Bu kaçıncı aşama? Ha, 4. Vur hadi be. Arkadaşlar bu videodan sonra bu gelir mi bilmiyorum ama bunu iyice maxlamaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten token ödüllerini bayağı iyi token ödülleri var. Bunları maxlamaya çalışıyorum. Öbür sezonda şampiyon olursa 90'lık 100'lük bir takım olsak yapabiliriz. Kazanabiliriz de takımımız düşük. Vur gol. Kurt atıyor. Arslan Spor 1-0 öne geçiyor. Gayet iyi şu anda takım. Gerçekten takım çok iyi biliyor musunuz ya? Video sonunda bir tane tur geçsem mi ben bilemedim ki arkadaşlar. Kondisyon basıp geçebilirim biliyor musunuz? Arkadaşlar ya bir de gerçekten yarın büyük ihtimalle iki turlu gelir bu maç. Çünkü arkadaşlar bu önemli. Yani takım gerçekten efsane oynuyor. Şu takıma bakın, adam kaç seviye yüksek kendisinden, adamlara çalım atıyor ya. Nasıl geçiriyor topları. Bizim bir de şu oyuncumuz gitmeden bakın şu şeyde geçenki sefer, yani önceki videoda izleyebilirsiniz kanalda. O kazandığımız oyuncu gitmeden de bunu bitirmiş oluruz inşallah. İnşallah arkadaşlar 8. seviyeye kadar bitirmeye bitiririz. Zor ama mümkün. Çünkü arkadaşlar her seferinde kaybedeceğiz diye bir şey yok yani. Biz geçen seferinde ilk turda kaybetmiştik. Şimdi 4. turda öndeyiz yani. Şimdi konuştum ya, yeriz. Evet bakın yani her maçta takım böyle. Yani her seviye ne olursa olsun top çok fazla ayağımızda bizim. Çok presli oynuyor bizim takım.
Tamam, bakın yine kaptık. Aa, kapamadık. Peralta götürüyor. Peralta orta. Bonanno yedik. Yedik, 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 yedik. Olacak iş değil ya. Adamlar aldı topu. 30 kişi 30 kere pas atarak attılar golü. 30 kere attı adamlar pası ya. Kondisyonlar da düşmeye başladı. Biz ne yapacağız ikinci yarı bilemiyorum ki. İkinci yarıda kondisyon basabiliyor muyuz ilk yarı sonunda? Bir saniye, bir şey merak ediyorum. Basayım mı? Moral basacağım. Ha. Bir hilesi var mı diye merak ettim de oyunun. Yedik mi? Hayır. Atmamışız da. Hücum. Devam edelim. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. Bakalım kondisyon basabiliyor muyuz? Kimlerin düşmüş? Basamıyoruz. Basamıyoruz maalesef, basamıyoruz. Çok sıkıntılı anlar geçiyor maçta. 15'te Kurt attı. Sonra Bonanno'nun golüyle skor 1-1'e geldi. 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 Niye şu son videolarda konuşamıyorum anlamadım ki. Evet. Ve Milano Devils başlatıyor ikinci yarıyı. Zorlu ikinci yarı başladı. Spiker gibi <laughs> olmak konuşmaya çalışıyorum ama. Bıraktı. Tider. Tider. Bran. <laughs> Okuyamadım. Bonafe. Kalafi. Zavan Bergen. Neyse. Artık okunuşu. Masolos alamadı topu. A, dinleniyorlar mı ilk yarıda? Kondisyonları artmış. Ha, herhalde öyle. Bilmiyorum, yok. Ha, tamam, öbür rakip bizi gösteriyormuş, tamam. Ha, yok, bizimkiler de biraz artmış gibi. Taktikler, sert hücum. Haydi bastırın. Bonafe, Bonafe, Tider verdi. Butin. Butin defanstan geldi. Hadi ya. Abedu topu kazanmış. 57. dakika, 58. dakika <laughs> öyle. Uzaklaştırıyoruz topu. 60. dakikaya giriyoruz. Milano Devils 1, Arslan Spor 1. Yüksek derecede çekişmeli bir maç gidiyor.
Brandi yedik. Hayır, yemedik. Haydi. Umut bitmez yesek bile. Bizim takım çok atak oynayabilen bir takım. Bence Bonafe'yi değiştirmeliyim, biliyor musunuz? Aa, getirmemişim adamını. Bonafe kaçlık? 56'lık. O 58'lik. Ama Bonafe'nin şeyi kondisyonu iyi düşmüş. Bir şey diyeyim mi? Benim bunu değiştirmem gerek. Haldane. Düzenli de oynamıyormuş. Koyalım. Koyalım. Düzenli de oynamıyormuş. 1-1 devam ediyor maç. Değişikliğimizi yaptık mı? Yapamadık daha. Ne offside ve evet değişikliğimiz geliyor. Vuruş ve gol. Çaktı golü, çaktı. Kırmızı karttan sonra çaktı golü. 76'da kırmızı kart gördü. Kim görmüş? Abedu ve onun üstüne işte ben neden Brashnarov'u koyduğumu işte bu yüzden koydum. Serbest vuruşa. Ha, o yüzden serbest vuruşta o. 10 kişi gol yedik. Helal. Aa, 10 kişiden gol yedik dedim. Helal dedim, sonra yemedik. O telefonu düşürdüm. Oyuncularımızın kondisyonu düşmeye başladı. Arslan Spor kazanıyor mu? Arslan Spor tarih mi yazıyor? Tarih yazmıyoruz tabii ki. Herkes geçer bunu. Bunu 50'lik takım bile geçmiştir şimdiye. Bir tane. <laughs> Geçilmiştir yani. Kolay. Hücum basıldı. Putin'de top. Putin. Kaptırdık. Sarovic. Sarovic götürüyor. Sarovic dakika 88. Haydi aslanlar. Adamsınız. Hadi bir atak yaptık mı bitti. Son atak. Bu top bizde oldu mu bitti. Hadi bakalım göster. Göster, bu top bizde mi? Ve bitti. Ve bitti. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun, bu transfer oluyor galiba direkten. Evet. İşte bu kadar. Affetmez. Baba affetmez.
Yapalım. Sonunda. Yine biz kazandık arkadaşlar. Yine biz kazandık. MC'miz mi? AMC'miz mi? Bir saniye, AMC 76 MC MC AMC bura değil. AMR bura. Bura AMR. Bura mı AMC? Bir saniye. Aa. Oh, bir saniye. AMC nerede? Burası AMR. Ha, AMC. Arkadaşlar ama bu kötü oldu o zaman bizim için. Gerçekten bu bizim için çok kötü oldu. Bizim o zaman arkadaşlar burası kontratı ne kadar var? Bir saniye merak ediyorum. Kontrat 3. Bence arkadaşlar benim öbürünü hani öbür oyuncumuz var ya, dünkü kazanmamız. Kaç dakika? 16 neyse. O var ya arkadaşlar, onu kullanalım liglerde, bunu da burada kullanalım. Zaten bunu kazanmamızın anlamı yok. Ödül saçma. Bence arkadaşlar böyle yapalım, zaten 3 gün kalmış bitmesine. 2 gün kala bir tur daha geçmeye çalışacağım zaten yarın. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel bir maçtı bence. Yani güzel bir şey oldu. Zaten arkadaşlar öbürlerini yaparken şuradaki ödülleri de alacağım, bir özellikleri ve tutacağım oyuncuları. Gayet güzel bir maç bakarsanız. Ligde de şöyle göstereyim, yine birinciyiz. 8'de 8 gidiyoruz. İnanılmaz bir derece. Arkadaşlar aslında inanılmaz değil, herkes yapar. Arkadaşlar o zaman öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bitireyim.